Herkese hayırlı geceler dostlar. Bu geceki haberimiz daha önce Stepn Go için ayakkabı kazananlar için geliyor. Hemen ben size metni göstereyim ve orada okuyalım. Ne diyor burada? Eğer daha önceki giveaway etkinliklerimizden ayakkabı kazanmış iseniz bu gönderinin altına on yedi Temmuz'a kadar U T C saatine göre gece on iki, bizim saatimize göre on yedi Temmuz gece saat üçe kadar on enerjilik bir yürüyüşünüzü paylaşıyorsunuz. Bu on enerjilik yürüyüşünüz tek seferde olmak zorunda değil. Parçalı yürüyüşlerinizde de toplamı on enerji etmesi yeterli. Mesela üç enerji yürüdün, iki enerji yürüdün, beş enerji, bir de beş enerjilik üç yürüyüşünüzü gönderebilirsiniz. Ya da tek seferdeki on enerji harcadığınız bir yürüyüşünüzü gönderebilirsiniz. Ayrıca bu daha önce giveaway'lerden ayakkabı kazanan arkadaşlar dışında MOOARBox sezon iki kutularından da Stepn Go ayakkabısı kazanmış arkadaşları da dahil etmişler. Ve bu ayakkabı kazananlar arkadaşlar bu on enerjilik yürüyüşlerini gönderdikleri zaman Stepn Alpha, e, hayata geçtiği zaman hesaplarına birer adet daha ayakkabı gönderilmiş olacak. Ekstra birer tane daha ayakkabı kazanmış olacaklar. Hatırlarsanız Giveaway dörtte e, Coin yirmi isimli nickname'li arkadaşımız kazanmıştı. Ben de tebrik etmiştim. Ve hatta şunu eklemiştim. Bir ayakkabım var ama bir ayakkabı yürümek için yeterli değil. Çünkü biliyorsunuz Stepn Go'da enerji kazanımı için ayakkabı yakmamız lazım. E, tek ayakkabını yakarsan neyle yürüyeceksin? Keşke bir ayakkabı veya en azından ikinci bir ayakkabı daha kazansa çok süper olur demiştim. Stepn gerçekten bunu güzel düşünmüş ve ikinci ayakkabıları da olsun diye bu etkinliği düzenlemişler. Böylece ayakkabının birini yakabilir ve alfa sırasında elinde kalan tek ayakkabıyla da yürüyüşünü gerçekleştirebilir. Çünkü biliyorsunuz alfa aşaması sırasında market kapalı olacak ve ayakkabı alma satma durumları söz konusu değil. Ben buna gerçekten sevindim. Yerinde bir uygulama olmuş. Keşke benim de bir ayakkabım olsaydı da <laughs> bana da bir ekstra ayakkabı verselerdi diye içimden de geçirmedim değil. Bazı arkadaşlar kızdılar, aa zaten ayakkabı kazanmış niye bir daha veriyorsunuz gibisinden söylenenler oldu ama mekaniğini bilirseniz Stepn Go'nun bunun çok yerinde ve doğru bir karar olduğunu göreceksiniz. Tekrar tebrik ediyorum kazanan arkadaşları ve etkinliklere katılmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu da bu gece bir kez daha görmüş olduk. Ben size biliyorsunuz bütün etkinlikleri vakit kaybetmeden paylaşmaya çalışıyorum ve atladığımda bir etkinlik şu ana kadar olmadı. Takip ederseniz etkinliklere katılabilir ve ayakkabı kazanma şansını elde edebilirsiniz. Bu geceki haberimiz bu şekildeydi. Gelelim günlük yürüyüşümüze. yirmi enerjide altmış altı nokta yetmiş sekiz G M T aldık ve ilk dört yüz seksenlik yürüyüşümüzü ise on altı nokta iki enerjide tamamladık. Kalan üç nokta sekiz enerjide de toplam üç nokta doksan bir G M T kazanarak günü kapatmışız. dört yüz seksen G S T bugün elli dört nokta otuz sekiz G M T yapıyormuş ve toplamda bugünü yüz yirmi beş nokta sıfır yedi G M T alarak tamamlamışız. Herkese hayırlı geceler.